Bir dümen yapmalıyım.
Gasp yapalım abi.
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar. Jip gasp edelim. Ulan bu cipten inmezsen birazdan götüne başını attırmaya başlayacağım.
Senin neyini lan bu araba? Ha?
Doğru diyorsun abi.
Ulan arabayı daha yeni koyduk amına koyayım ya. Böyle olmayacak. Bizim başka bir dümen yapmamız lazım.
Görmüyor musun abi? Para uygulamada abi.
Harbi mi lan? Uygulamada para var ha.
Dalgayı buldum abi. FameApp diye bir uygulama buldum abi. Sen şimdi beni meşhur yapıyorsun abi. altı yüz lira kazanıyorsun abi.
Şimdi bu kategorilere göre video çekiyorsun ha? Kayıttayım bayram.
Ben şimdi estetikte ne yapacağım abi?
Seksi seksi konuşacaksın.
Ay şu an çok ay şu an çok seksiyim.
Evet. Daha seksi ol, seksi.
Aa, aa, bal yalıyorum şu an, bir yerlerden bal damlıyor. Aa, abi kabartmışsın ya. Ayıp ya, böyle yapacaksan bırakalım ya.
Oğlum heyecandan öleceğim lan. Uygulamadan altı yüz lira kazandım.
Hayırdır Ragıp abi ya?
Yetmiyor kardeşim. altı yüz lira hemen suyunu çekti. Oğlum ben bir belgeselde izledim. Bu uygulama yapanlar yumuşak adamlar. Tek tokatla alırım uygulama ellerinden. Sonra biz bu bilgisayarda yaparız amına koyayım. Yürütürüz lan. Ulan bu FameApp uygulamasını üstüme devretmezsen götüne başına mermi yağdıracağım ulan.
Buradan siktirip gitmeye başlayın. Benim adım Kasap Necat. Ben Kasımpaşalıyım lan. Kasımpaşalıyım lan. Ölmeye yer arıyorum oğlum. Ölmeye yer arıyorum lan. Öleceğim lan ben.
Silaha kasap bıçağı çekti. Kasap bu adam. Kesecek beni. Ben uzuyorum. Kasımpaşalı deli adam.
Ulan adama bir viskisini bile içirmiyorlar ya. Partagaz Pro bile içirmiyorlar ya.
Lavuk silah bıçak çekti ya.